Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Halkbank QR kod ile ödeme, Halkbank karekod ile pos ödeme nasıl yapılır bunu anlatacağız. Halkbank QR kod ile ödeme yöntemini oldukça pratik hale getirmiştir. Bu sayede nakit taşıma derdinden kurtulur ve ödemenizi hızlıca gerçekleştirebilirsiniz. QR kod ile ödeme yapmak için öncelikle Halkbank mobil uygulamasını açtık. Uygulamada en altta işlemler yazan yere tıklıyoruz. Açılan sayfada karekod işlemleri tıkladık. Karekod ile ödeme. Karşınıza telefonunuzun kamerasını aktif hale getiren bir ekran gelecektir. Bu ekran sayesinde ödeme yapacağınız iş yerindeki QR kodunu tarayabilirsiniz. Post cihazında çıkan QR kodu telefonumuzun kamerasıyla yakınlaşarak okutuyoruz. QR kod okutulduktan sonra ekranda ödeme yapacağınız tutar belirecektir. Eğer tutar doğruysa ödemeyi onaylayın. Ödeme işlemi başarılı bir şekilde tamamlandığında ekranda bir onay mesajı göreceksiniz. Önemli bilgi, işlem sırasında stabil bir internet bağlantınızın olması önemli. QR kodu taratırken dikkatli olun. Güvenilir olmayan yerlerde bu işlemi gerçekleştirmeyin. QR kod ile ödemenin avantajı nakit veya kartla uğraşmadan ödemelerinizi saniyeler içinde tamamlayabilirsiniz. Şifresiz işlem yapma imkanı sayesinde güvenli bir ödeme deneyimi sunar. Birçok iş yerinde ve online alışverişlerde QR kod ile ödeme yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.